Selamünaleyküm.
Sen radyo sesini kıs annem.
Canlarım benim. Yoruldum valla. Ay, azıcık dinleneyim, güneşleneyim. Mutfağa yerleştirdim. Bir salatamız kaldı akşama. Erkenden zaten. Biraz daha bir postada ben yatarım. Ya şu mübarek günler ne diyeceğim biliyor musunuz? Diş olayını konuşacağım. Orada çok yanlış anlaşılmalar oldu. Allah razı olsun. Hakkımızda helali müdafaa edenlerden binlerce kere mübarek Arife günü hürmetine Allah'ım. Yani günaha giriyorlar hiç yok yere. Birini karalayıp birini tutuyorlar. Halbuki onlar kardeş. Yani çok ayıp böyle şeyler. Yarın onlar oturur bir arada. Bazıları da yanlış yapanlar kenara çekilir, utanır. Çok günaha girdiler mübarek gün Esra'ya. Diş olayı şöyle. Benim abimin de dişleri çift çift çıkardı. O zamanlar çektiriyorlar mı de bilmiyorum. Ondan sonra benim Yunus'un. Yunus'ta yaşadım. Ben dayısının dişleri gibi. Şimdi burada diş var. Bunun arkasında da çıkıyordu. Çift çift. Sare'de de aynı şekilde çift çift çıktığı için arkadaki gitmiyor. Öndekini çekmek lazım.
Öndekiler sallanıyor zaten.
He, o sallanıyor kendi dişleri ama arkadan veriyor. Çift. Zaten hiçbir doktor, diş doktoru o dişi çekmez. Çift geldiği için, çünkü Sare daha 6,5 yaşında. Doktora önce bir gösterildi, onay verildi, ondan sonra randevu verildi, ondan sonra 3 tane hep arkada böyle öndekileri çekti ki yürüsün arkadakiler. Orada bir yanlış anlaşılma var.
Yani çürük dişleri var.
O ayrı, çürükler kalsın. O kendi düşecek.
Bizim de vardı.
Her çocukta oluyor.
Küçükken bizim de vardı.
Evet. Dün hatta makara da geçtim kendi kendime. Ben doktordan iyi biliyorum diye. Çünkü Almina'da da aynısı oldu. O da demek ki bizim tarafa çekmiş. Almina'nı da aldılar. Arkadakileri bıraktılar. Öndekileri çektiler o yaşta. İşte böyle bir sorun olduğu için. Yoksa durup dururken 6,5 yaşındaki çocuk ne işi var dişçide ağrımadıktan sonra? Onlar zaten dökülüyor.
Tabii. Yani çürük dişleri de vardı.
Orada bir de hakaret etmeye gerek yok. Ayıp, günah ya mübarek günler. Ben mi size akıl vereceğim? Belki de o hakaret edenler benim büyüğüm. Kendi kendinizi diyorlar ya, günaha sokuyorsunuz ama günaha belki inanmıyorsunuz da. Bak o da var. Ben inandığım için ben korkuyorum. Sizin için bile korkuyorum.
Vallahi ben
Hakaret edenlere.
bir damla göz yaşımı akıtanlara hakkımı helal etmiyorum.
Yani.
Çünkü günah. Onlar yani ona benze buna benze. Onlar kardeş. Biz dışarıda kalırız. Yani biraz konuşurken oradan gelip konuştuğunu da biliyoruz, görüyoruz. Ayıp ediyorsun yani.
Beş parmağın beşi bir mi?
Yani demek ki sen müzevirciliği seviyorsun. Kardeşleri böyle bir karıştırmayı seviyorsun. Hoş bir şey değil. Mübarek günler bir de bunu yapma. Konuşmayayım dedim. Unutursun diye konuşayım dedim. Hatırladın bir tövbe et akşamı. Anladın? Bir tövbe et. Biliyorsan eğer tövbe etmeyi. Mübarek günler. Kimseye hakaret etme. O çocukları bir başkası gelip büyütmedi bu yaşa kadar. Esra büyüttü. Herkes görüyor bunu. Ben yardımcı vekil. Bir yere gittiği zaman birinin başında duruyorum. Ben bakmak için durmuyorum ki.
Doktorlar niye var? Bir rahatsızlığımız olunca gideceğiz.
Tabii canım.
Şimdi çocuğun dişi sallanıyor. Arkasından diş çıktı. Çürük de olsa doktora gideceğiz.
Gideceksin, göstereceksin. O diyecek sana süt dişleri kendi düşsün. Yani o bilgi verecek. Biz onlardan iyi mi biliyoruz?
Bir de ismini de verebiliriz. Derin Huzur diye ismi. Bir de Hatice.
Yani.
Ondan sonra işte beni nasıl tek başına hastaneye göndersin? Ne alaka?
O ne demek?
Ben çocuğumu öldürmeye mi gidiyorum? Tövbe estağfurullah.
Olur mu? Ayıp, çok ayıp. Bak çok günaha girmişsiniz. Bu kızın gözyaşları mübarek günler size acı verir, sonra hatırlamazsınız ama bak bunu da söyleyeyim. Acaba biz nerede yanlış yaptık bile demezsiniz. Başınıza bir şey geldiği zaman.
Benim de küçükken bütün dişlerim çürüktü biliyor musun anne?
Doğrudur. Bizim zamanımızda dişçi mi vardı?
Böyle kan yoktu.
He. Bizde çok ilgilenen, ha senin vardır, benim yoktu.
Dişleri çürük ama ben şimdi başka doktora götüreceğim. O doktor kanal tedavisi dedi ama ben kanal tedavisi tabii ki de yaptırmayacağım çocuğumu. Daha ufak.
Yok, kanal olmaz. 2-3 tane doktoru dinlemeden olmaz zaten.
Mesela doktor dedi ki tel takılması gerekiyor dedi.
Bizde çok erken, tel için de çok erken.
Dişleri yamuk çıkmış dedi.
O yüzden başka doktora devam edecek. Bizim önemli olan o çift gelen dişi çektirmekti. Çünkü arkadaki gelmeyecek.
Hepsi 5 tane dişin arkasından 5, 3 tane çekti de diğerleri de öyle.
<laughs> Çift çift. Ne dişi diyorlar ona? Yani bilen bilir. Bilmeyen de öğrenebilir çift iki diş nasıl çıkıyor diye. Çok zor bir şey değil. YouTube izleyebiliyorsan onu da <coughs> sorabilirsin. <coughs> Sağ olsun abimden başladı. Almila'da çıktı o diş. Yunus'ta çıktı. Yunus'un kızında çıktı. Ha, abimin zamanında çekilmedi. O çift devam etti. Büyüdüğü zaman çekildi o. Çok küçükken kim çektirecek? Çift çift gitti. Hatırlıyorum çok iyi. Çok çirkin oluyordu. Ağzının içi. <clears throat> Geçen şeyle kaç sene önce Seda Sayan'la kaptan elbisesiyle falan çekimleri vardı. Onu attım. Bilmiyorum izlediniz mi? Öyle düşmüş bana. <clears throat> Abim bir kız kadınla evlenecekti de anlaşamadılar. Kadın yalı istedi. Deniz kıyısında adada. <laughs>
Yusuf kapı oldu.
He?
Yusuf uyudu. Ağlama kız, üzme kendini.
Yani. Ha, üzdüm bile. Geçen de Fatoş aynısını yaptı.
Ya insanız, dört dörtlük olmayabiliriz.
Yani ama kırmayalım lütfen. Hakaretle makaretle olmaz.
Ya şöyle bir şey, kimse kimsenin anneliğini sorgulayamaz. Anladın mı?
Yok canım.
Böyle. Benim eşim sorgulayabilir de <coughs> annem sorgulayabilir.
Biz görüyoruz zaten onun çocuk bakışını, gerek yok. O kadar.
Çocuklar zaten kendine baktırıyor. Sizin bakmanıza gerek yok. Çocuk küçüklüğünden beri baktırıyor yani.
Aynen.
Anne öyle oluyor.
Ya kimse kimsenin anneni sorgulama hakkı da yok. Hiçbir şeyi yok. O kadar.
Beni görmek istemeyenler de videoyu izlemesin. Kimse kusura bakmasın. Biz burada para kazanıyoruz. Emek veriyoruz. Mecburen. Aynı evde yaşıyoruz. Videolar tabii ki de görünecek.
Yapmayın, yapmayın. Günahlara girmeyin, batmayın durup dururken. Gönül kırmayın, kalp kırmayın. Belki o an çok sinirlendim başka bir şeye. Orada girdin yazdın. Tövbe et, bırak. Değer mi değmez hiçbir şeye. Orada bir de Esra'yı müdafaa edenlerin altına bir daha yazıyorsun. Günah daha çok batıyorsun ya.
Allah razı olsun. Beni savunanlardan bayağı kişi girmiş.
<clears throat> Hani biz değil yani. Ama yapma. Neyin peşindesin onu bilmek istiyorum. <clears throat> Bilmek istemiyorum ya. Neyin peşinde olursan o.
Ya herkes kendi kanalının şöyle bir şey olsun.
Beni ilgilendirecek bir şey yok. Herkes işine baksın.
Herkes kendi kanalını izlediği kanalının izleyicisi olsun.
Yani.
Harbi olsun, dürüst olsun, oraya gitsin yorum yapsın.
Onu eleştir. Onu eleştir.
Bizim yorumcular kimsenin gidip kanalına eleştiri yapmıyor.
Eleştiri yapmıyor. İnan ki izliyorum böyle bir takip ediyorum bazen.
Evet, bakıyorum ben tek tek.
Hiç kimseyi eleştirmiyorlar. Ne güzel. Ayşe Fatma almış, ona gelmiş, buna gelmemiş. Hiç biz karışmayız. Allah nasip etmişse herkese gelir, bana gelmez. Bana nasip değildir. Önce Allah, bitti. Herkes dümdüz ol. Böyle fesatlık kaynıyor işleri. O ona kanal yok fitre gelmiş, o ona yiyecek gelmiş.
Bak.
Gelmesin bana ya.
Anne yandaki çiçeğe baksana.
Her şeyi rızık veren Allah. Kafi olan Allah.
Anne.
Kul değil. Kul değil. Hiçbir kul kula veremez ekmek.
Anne yandaki çiçeğe baksana.
Bu mu?
Yok yok, yanındaki çiçeğe. Uçlarına bak.
Açmaya başlamış.
Ya.
Bu akşam güzel Bismillah diye güzel ona sularını dök kızım.
Bak. Diğeri de açmış.
Evet, evet.
Onlar çiçeği açarız akşamları.
Su istiyorlar.
Bakayım.
Yani kimsenin rızkı da kimseden sorulmaz. Allah kafidir zaten.
Tabii canım.
He.
Yusuf da olduğu zaman mesela o kadar çok yardım etti Melek. O Melek mesela. Yani ismini vermiyorum. Melek teyze değil.
He.
Allah razı olsun.
Yani şimdi göndermedi diye dua etmeyelim mi? Ne kadar günah.
Yani.
Dualarımızda, hep dualarımızda. Sıkışık zamanımızda yardım edenler. Hep dualarımızda.
Sare ile Yusuf'a hediye geldi ama biz göstermedik. Çünkü çok dilenci diye adlandırıldığı için o yüzden biz çok göstermedik o şeyleri. Gene de Allah razı olsun.
Gönderenden de göndermeyenden de.
Gönderden göndermeden.
Ha, o kadar çok mağdur insanlarımız var ki gerçekten. Ha, diyeceksin mağdur olmayana gönderir. O bize aşar. O onun gönlünden gelmiştir. Biz oraları karıştırmayalım. Daha çok günah batıyoruz. Diyorum ya, Allah o rızkı oraya göndermiştir. Belki ders alsın diye. Bazı zenginlikler derstir.
Şu anda buraya öyle güneş vurdu.
Bizim bilmediğimiz o kadar şeyleri var ki.
Acayip güneş vurdu, fark ettin mi?
Ben de fark ettim de aslında bugün yıkasam mı yıkamasam mı diye de kararsızım. Yıkamayayım mı?
Yarın sabahtan yıkarız ya. Bir şey olmaz. Sanki yarın kim gelecek?
Doğru söylüyorsun. Sanki balkona dolup dolup taşıyacaklar.
Şimdi orucun ağzını
Sen ne ara topladın onları?
sen konuşurken 2 dakikada topladım.
Aa, niye gıcık geldi?
Hatta sabah çok acayip bir değişik bir hava vardı sabah. Fark ettin mi? Sen uyuyordun, fark etmemiş olabilirsin. Soğuktu biraz.
Sabahları genelde uyuyorum ben.
Ben Yusuf'un şeylerini kurutma yaptım. Ama şimdi hava güzel.
<clears throat> Şu anda adamı kurutur.
Evet.
Hatta yorgan.
O iki soru. İnce yorgan.
He.
İnce yorgan.
Benim de öyle.
Hı.
Elyaf.
Şimdi öyle.
Ben kalın kullanamam. Ama Fatoş'ta ama çok rahat ediyorum yün yorgan.
Ama onun da şey işte.
O da terletmiyor.
Ne oldu kız sana? Annem sinirlenince midesine vuruyor. Güneş aslında yarım vuruyor ama ben gene de terledim. Bayağı pazarda falan.
He?
Yusuf da bunu aldı ya.
Ne?
Yusuf'u yarı kucağında taşıdım. Yarı orada taşı.
Ay benim yüzüm yıkayayım.
Yıka yıka sen. Tam kafa dinleyecek böyle sessiz, sakin.
İçini boşalt öyle ver. İçini boşalt öyle ver.
Sare'nin 23 Nisan ayakkabısını alacağız. Babet tarzı. Onu AVM'ye gidip alacağız. 23 Nisan üstünü aldık pazardan. Şimdi
Balkonda.
Sare'yi Yusuf'un bayramlıklarını yıkayacağım. Bayramlık dediğimizde eşofman takımı beğendi. Onu aldım.
Ha, aşörtman bayramlık dediğimiz öyle elbise fırıl fırıl. Araba mı var altımızda da gidelim gelelim. Aşörtman daha güzel. Kızlar için. Yaza. Elbisesi var bir sürü zaten.
Elbise bir sürü var ya. Beğenseydi orada <coughs> takımlar vardı da.
Var. Elbise tarzı istemiyor. Takıldı mı bir ne o resim?
Kurami.
Koromi midir? Nedir koromi?
Kız o şimdi moda. Her sene bir moda çıkıyor ya.
Evet.
Bir sene Elsa modaydı. Bir sene Hello Kitty modaydı. Bir kere Minnie Mouse modaydı.
<clears throat> Evet. Her şey moda. Beni de moda yapacaklar sonra. <clears throat> Sevim modası. Evet. <laughs> Sen şu.
Yalancı var işte. 2 gün sonra yağmur.
Yok be, yalancı var değil. Tamam, gerçek var bu. Kızım gerçek var. Nisan'a giriyoruz. Her şey çiçek açtı, yalancı değil. Ama oyun oynarsa kar da yağabilir sonunda. <laughs> Çünkü eskiler diyordu ya, Mart'ın 15'i yaz, 15'i kış.
Seni döndürelim.
Daha Nisan'a girmiyoruz aslında.
Nisan'a girdim.
Eski Nisan'a girmiyoruz.
O eskiden.
Nisan'ın 15'ine kadar Mart aslında. Hesaplara göre, eski hesaplara göre.
Giy bakayım hadi.
Yani soğuk olur, sıcak olur. <clears throat>
O çok güzel. O ne kadardı?
Giydim
Bir tane daha alırsın. Paşabahçe'de de var onun.
Ne, pantolon mu giydi?
Valla paçası da tam oldu ha.
He, boyu da mı tam oldu?
Gelsene.
O mont hoşuma gitti de bilmiyorum üstte nasıl dururdu o montlar.
Baksana anne.
Gel bir bayramını göster. <laughs>
Kotun güzel kız.
Ne güzel güle güle giyiyorlar.
Ben çocukların şeyini 2 dakika atayım.
Bir şey çıktı cebinden ama bu neymiş? Taş gibi bir şey.
Al çocuk.
Nereden çıktı?
Cebinde.
Hadi.
Adam hediye taş mı koymuş cebine?
Yeni mi? Bilmiyorum.
Fasulye mi?
Yok kız fasulyeye de benziyor ama taş.
He, şey taşı.
Hı.
Ana, okulda üflediler mi senin pantolonuna koyup? <laughs>
Nasıl?
Güzel güzel güle güle yavrum.
Değil mi?
Güzel.
İyi mi şimdi?
Hmm. O dikilecek pakotları ne yapalım?
Peki asıldım ben.
Atalım gitsin.
Onlar atılacak ya. Bir tane kotun kaldı zaten.
Ha, Esra oraya yığdı terziye verirsin diye.
Sağlam. Vermedin değil mi sen onları?
Yok, ben vermeyecek, kim götürecek? Benden beklemeyin her şeyi. 6 aydır duruyor orada çantada. Ben götürmedim ya. <laughs> Ben de inat ettim, götürmedim. Böyle yırtılmış, sökülme değil, ağlar. Adam oralara yama vuracak. Aynı aşağı yukarı bayağı bir para alacak. Bir baksın, karar versin. Bayramdan sonra götürürüm ya da götürmem.
Öyle işte. Bugün ne? Ha, cumartesi bugün. Televizyonda bir şey yok herhalde. Gideyim televizyonun başına dedim ama cumartesi. Ben de yatarım bir saat. Ondan sonra bir salata yaparım. Ondan sonra geçeriz mutfak telaşı, masa telaşı. Allah'ım. Güle güle deriz Ramazanımıza, son günümüz. Allah'ım hayırları çıkarsın sen Mevlam. Bugün beni çok sinirli gördü Yunus. Halbuki o da sinirli. Ben başka bir şey diyorum, onlar başka bir şey diyor. Kafamı dolaştırdılar. Bana diyormuş çocuğu tut. Çocuğu al. Ben başka yere bakıyormuşum salak salak. Demek ki ben o anda başka bir şey düşünüyorum. Düşünemiyorlar. Bak olabiliyor. Olabiliyor. İnsan yanlış anlaşılabiliyor, yanlış anlayabiliyor. Bunlar normal şeyler. Esra ne yapıyorsun kızım?
Ha?
Ne yapıyorsunuz? Gelip şurada iki laflayın benimle. Kızdırmayın beni bak.
Seni oraya kızdırmıyorum.
Kızdırmayın beni.
Bence güzel oldu ya kutum. Ben beğendim.
Ben bayram çocuğu gibi sevindi çocuğu.
Hı.
Bak farkında köpeği. Köpeği eridi ama.
Ha, göbeğim eridi canım. Ramazan'da oluyor öyle şeyler.
Oluyor değil mi?
Ya ben bir de sahur çok yapmıyorum ya. Yapıyorum da bir çorba içiyorum. İftarda da çorba içiyorum. Sabah akşam çorba içe içe de.
Ben anam, ben Ramazan'da kilo alıyorum diyorum, inanmıyorlar. Alıyorum ben.
Ama sen Ramazan'da ne? Sahurda çilingir sofrası kuruyorsun.
<laughs> Yani akşam bozuyorum, çayımı içiyorum ya.
Alırsın.
Dediği gibi yani çeşitimi bol yapıyorum gece.
Gece değil zaten.
Tepsime. Ara ara da.
İftarda bir çorba içiyorsun tamam. Birkaç bir şey yersen tamam. Ondan sonra bir saat sonra başlıyor açılmaya.
He, öyle.
Bir kase yoğurdu gider. Peşine iki çikolatası gider.
He. <laughs> Yok, bir tane yedim lan çikolata geçen.
Peşine bir tane olsun. Tamam hadi kırmayalım. Biraz çerezi gider.
Onu da ertesi gün de yedim bir tane. İnsanın canı tatlı istiyor. Dün akşam ne aradım biliyor musun? Tatlı aradım. Çocukların eti pufu vardı.
He.
İki tane ondan yedim vallahi.
Ben de yedim valla.
<laughs>
Yalan yok.
Bayağı bir gece tatlı aradım. İki tane eti puf yedim.
Yapınca yemiyorsunuz. Sonra canınız tatlı çekiyor.
Yok yok, eti puf.
Mesela ben kalın bir tane kazak giyeceğim.
Ben anlamam.
Niye?
Şey falan giymeyeceğim. Mont falan giymeyeceğim.
Aslında yerim.
He, gidiyor. Yunus yok bu akşam.
Hı hı.
Yine bekleriz bayrama da.
İftarlar işte o kadar.
Bayrama da bekleriz.
Gelir yani.
Bayramlık şekerimizi aldık.
6 gün, 5, 4 gün evdeyim zaten daha.
<laughs>
İsteseniz de tohum olun.
Bayram kahvaltısında bekleriz ha.
Çay inşallah. İşte
Bayram namazına bekleriz sabah.
Evet.
<laughs> Esra da kahvaltıya bekler. Ben imamın yanında olacağım.
Evet.
Ben orada beklerim, Esra burada. Niye bekliyorsak?
Tamam.
Kızdıralım biraz Yunus'u. Bana diyor oruç seni çarptı diyor.
Böyle.
Nereden anladın diyorum çarptığını.
Bak şimdi olay anını anlatıyorum şu anda.
He, otur anlat. Ha, önüme dikilip anlatma.
Şimdi ben buradan Yusuf Arel'le çıkıyorum.
He.
Anne diyorum Yusuf tutar mısın? Ben Sare'nin üstünde başörtümü yapıp
Gel buradan hareketini yapsana. Aa, nereden anlayacaklar arkasına geçmişsin.
bak şimdi.
He. Bak.
Şimdi ben merdivenden çıktım Yusuf'la. Bir yandan da böyle bebek arabası elimde. Anne diyorum gel diyorum. Siz yukarı gelin diyor. <laughs>
Ben mi dedim?
Evet.
Nerede? Burada kapıda mı?
Hayır şurada. Aşağı diyorum Yusuf'u diyorum aşağıda eğle diyorum. Siz diyor yukarı gelin diyor. Ondan sonra oradan bir yandan
Sen de aşağı Yusuf'a el dedim. Anladın?
Bana Yusuf'u dedi al dışarıya çıkar yukarıya dedi.
He.
tamam hayır ben aşağıda biraz bekleyin dedim. Sonra
He. Arabaları organize ederken ben alacaktım zaten arabayı.
ondan
Güzellikle.
Ben aldım Yusuf'u çıktım yukarıya zaten.
Oldu zaten.
sonra orada Sare ağlamaya başladı.
<laughs>
Onu biliyorum zaten ağlıyordu Sare sen aşağıdayken.
Sonra dedim sonra ben Sare'nin yanına gittim.
Bütün konunuz evden çıkmadan önce gibi olan ben bile bile almadım Yusuf'u.
Niye kız?
Gecikmeli yaptım.
Ha.
Canım öyle istedi. Arada bir ben de şey yapayım, naz yapayım.
Sonra ben sana burada geldim.
He.
Anne dedim Yusuf'u alır mısın yukarı çıkar mısın dedim. Bir yandan da Yusuf bana bakıyor.
Baktım, baktım onu bilerek yaptım.
Böyle bakıyor.
He.
Bari,
Alayım bari dedim çıktım yukarıya.
ben de Yusuf'u bıraktım ağlıyordu. Yapacak bir şey yok.
He, konu bu muydu?
Sonra
Ben onu bilerek yaptım.
Ha.
He. Baktım Esra, Sare orada ağlıyor.
yok.
Yunus sana diyor ki arabayı ben alacağım sen çocukla niye iniyorsun? Bak.
Hayır onu dedi ki bebek arabasını çıkar dedi. Ben öyle
Buraya
Onu çıkar.
çıkardım dedi.
kapıya çıkaracak, buraya çıkaracaktı. Ben oradan sonra götürdüm.
Çocukla gitti ama.
Çocuk da gitmesin dedim kız.
He.
Ama gittik geldik işte.
Başka dışarıda yaptığım bir taşkınlık.
Yok, araba camlara taş attın işte yumurtayla. <laughs>
Pazardan bir şey aldık. Yok almıyor. İnat et.
Pazarda her şeyin önünden geçiyoruz. Ne alacağım yok diyorsun, istemem.
Ben bilmiyorum şey.
Şimdi sen akşam bana şu bu eksik dersin, bak ben sana ne diyorum.
Sizin aklınız yok mu alın?
Anne şimdi bizim beğenmemiz farklı
Ben bilmiyorum ki anne.
Ben dedim ki markete gireceğim bak Yunus.
senin beğenmen farklı.
Tamam.
Değil mi?
Hangisine?
Tatbaka girelim dedim.
E gir dedim. Ondan da
Bana gir diyorsun. Ben senin girmeni istiyorum orada. Girmem dedim kalabalık bak. Bir.
benim niye girmemi istiyorsun? Seninle birlikte geliyorum, vazgeçtin. Sadece üçümüz girecektik.
Hatta anlaştık ben sahilde
Anlaştık ya Yusuf'la şey gitti.
Onu anlamadım.
Yusuf.
Nasıl? Yusuf'la İsra'yı yolladık da biz üçümüz girelim dedik ya Sare senle.
Markete niye girmedin o zaman?
He?
Benim girdiğim markete niye?
O markette ne işin var canım? Zaten şoka gireceğiz.
Bak işte.
Niye hepsine tek tek gireyim?
Ama sen dedin ki sadece ceviz alacağım dedin.
Sadece dedim ceviz alacağım. Girmenize gerek yok dedim. Ben de tamam dedim ya.
Demedim ki girmenize gerek yok. Biz dedin sen gir hadi dedin sen bana.
Sen dedin ki hayır sen ceviz alacağım dedin. O yüzden bir ceviz için hep birlikte niye gidelim?
Bir ceviz için dedik hep birlikte girmeyelim. Oradan başka bir şey alacak mıydık? Pazardan almadığımız oradan alacak halimiz yoktu herhalde.
Bakacaktık ne var ne yok.
Kız pazarda baksaydın ya işte. Oradaki <laughs> pazarda.
Markette daha uygun oluyor. Tabii.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Sor muz kaç paraydı Esra? Markette daha uygun değil miydi?
70 liraydı. 70 liraydı.
Pazarda 80'di.
Bilmiyorum marketin ne kadar da. Ben pazarda daha ucuz oluyor diye biliyorum.
He. Yok be. Biz pazara gitmiyoruz artık. Ya sadece taze kıvırcık oluyor ya.
Ha.
Böyle taze taze.
Ya zaten yemekliğimizi aldık yarın.
Pazarda öyle.
O 2 günlük yemek zaten.
Tavuğu bütün yarısını keserim, yarısını koyarım. Yarın artık karar veririz ona.
Pilav üstü de oluyor.
Bir ağzımız açılsın da. <laughs>
Aynen.
Yunus evde olduğu için dedim buzluğa atmayayım, hiç hepsini pişireyim.
Yok canım, buzluğa gerek yok.
Bütün yaparım o zaman.
Hı hı.
Haşlama seviyorsun.
Fark etmez benim için.
He?
Fırın hariç hepsini biliyor, seviyor.
Fark etmez benim için.
Fırında yemiyorsun.
Ya fark etmiyor. Fırın sevmiyorum da bazen poşette güzel oluyor.
He. Soslu değil mi? Ona bayılıyorum ben de işte.
O sos poşette oluyor canım.
He, o çok güzel oluyor.
Yumuşak olursa oluyor.
Akıyor ya. Hatırlıyor musun? Aysel yengenle yapardık.
Ha.
Aysel yengen yağına ekmeğini batırırdı.
Ha.
Hatırlıyor musun onu da?
Çok iyi hatırlıyorum hatırlıyorum.
Poşetle. O zaman yeni çıkmıştı.
Evet.
Böyle yapılıyordu.
Hmm. Evet evet. Bayağı güzel oluyor.
Kulakları çınlasın. Ok Meydanı'ndaki Aysel.
Oo.
Benim eski eltim olur kendisi. <laughs> Çok sevdiğim de bir arkadaşım.
Aynen öyle. Güzel insanlar.
He.
Hmm.
Sivaslıdır kendileri ama mükemmeldir.
Aynen güzel iyi insanlar. Hmm. Ya. Bayağı sıcak kız burası.
Çocuk bayağı sıcak.
Ben giriyorum içeri.
Ben de gireceğim. Azıcık uzanırım ben belki. Bir yapacak bir şey yok. Burayı yıkama diyor. Zaten yıkamaya da hevesim yok.
Değil mi?
<laughs> Yıkama dese beni tutamaz.
Öyle.
Ya bir geldim ya demin öksürük.
Değil mi?
Kurtardım. Ki çok şükür. Gece ben bir de dondurma yedim. <laughs> Tatlı istedi ya canım. İki eti pufu yedim.
Aha.
İki paketini, iki tane.
Oo.
Bir kaşık da dondurma yedim. Demek ki vücut tatlı istedi.
İster bazen.
Hiç eti pufu yediğimi gördün mü sen? <laughs> Bazen istiyor canım insanın. Çocuklaşabiliyorsun. Çocuklaşmayla ne alakası var? Büyükler de yer ne yani?
Aynen öyle.
He.
Doğru doğru. Aklımda
Onu soy soy koy tabağa. Doldur. 10 tanesini yeriz tatlı niyetine.
Aynen.
<clears throat> Eskiden iki renk oluyordu. Bir beyaz, bir kahverengi. Şimdi pembesini de yapmışlar. 4 tane, 6 tane aldım Sare'ye pembe istedi.
Ne?
Eti pufu.
Ha. Severim. Ben de gece atarım. Ben de gece salarım iki tane.
Yani niye yemeyeceksin?
Tabii. Bayağı sıcak. Ben aşağı inerken sadece kazak giyeceğim. Mont almayacağım yanıma.
Hırkan yok mu anne?
Yok.
Benim hırkalardan birini vereceğim ama. <laughs> Biri yeşil, uzun yok.
<laughs> Yok. Bana olur. Ben almayayım.
Biri parlak, cepli olmaz.
Ben alayım bir tane.
<laughs> Sana bir hırka almak lazım ama şaka demiyorum.
Benim de hiç almazdım öyle şeyleri. Sıfır kol bir yeleğim olsaydı iyiydi de.
Evet, senin bir yeleğin vardı.
O da küçük geliyor. Yok gerçi olur şimdi bana da verdik mi kimse? Kilo verdim ya ben.
Eskidi satılmıştır.
Yok eski değil ya.
Sen kıyamazsın atmaya ama.
Sadece küçüktü. He. Kıyamam ya. Ben
Yunus hiçbir şeyini atmaz.
de yok öyle şey.
Esra o pantolonları atacakmışız Yunus dedi.
Yok yok atma. <laughs> Kıyamam ben.
<laughs>
<laughs> Diktiririm ben onları.
Nerede?
He?
Nerede getireceksin?
Terziye götürürüz düşerim ben.
Sen mi götüreceksin? <laughs> Yine alan alır torbayı.
He.
Yavaş yavaş merdivende.
Tın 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 tın.
<laughs>
Tın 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 halleder.
Ramazan çıksın da bakarız.
Evet, ona göre bakarız.
Ramazan çıktı zaten ya habire çıksa da atıyorum.
Kaç saat kaldı ki?
Yani bir şey kalmadı.
Son orucu. Ben de bakayım çıkarım öyle.
Allah'ım hamdolsun Allah'ım.
Hadi buradaki işlerimi görüyorum önce.
İnşallah seneye Ramazan da görürsün. Uzun ömürler verir cümlemize.
Hı.
Hayırlı arifeler. Arifeyi gören bayramı da görürmüş.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
Oruç ağızda bu kadar oluyor. He?
Gitmiyor. Gitmiyor başka türlü. Damağım mamam kurudu, dışarıya çıktım. Kendinize iyi bakın.